Konya'da böyle bir izdiham görmedim.
Mesajla alınan var, daha neler var? Kontroller var, şeyliler var,
Ben bunda,
Ayıp ya.
bir görsen.
bunda
Bak arkadaşı azarladı dedi de ben bana olan
Neler var neler.
bazı kişilerin ah, art niyetle ararım.
yapı, bak arkadaş ne diyor bak. Azarladı diyor beni. Git bu parayı getireceksin demiş.
Ya azarlıyorlar ya.
Git bu para.
Yani güzel davranışları yok. Yani bir söylüyoruz, durumu söylüyoruz, anlatıyoruz, borcu ödeyeceksin. Yani şey yok diyor, git diyor. Ben memurlarım söylemiş sana zaten diyor, gerekeni diyor. Yani niye şey yapıyorsun? Gidip yatıracaksın bu borcu diyor. Geçiş Ha, geç, geçmiş diyor.
Oysa ki sizin borcunuz yok değil mi?
Kontrollü de olsa diyor sizin borcunuz diyor yani. Kontrollere borç çıkarıyorlar.
Otomatik hesabından kesildi. Kesildi halde bize de geldi. Artı buradaki bayanlar bize her ay mesaj çıktı, her ay geleceksiniz diyorlar buraya. Millet burada tabi değil.
Her ay geldi.
Her ay de mesaj çıktı size diyorlar. Bizim mecburiyetimiz ne yani bunu her ay?
Böyle dava olur mu?
Yani ayıp bir şey yani.
Ya kontrol kontrol faturalı borcun var diye bizi çağırsın, faturan var öde desin diye ödeyem. Ama bizi boş boşuna buraya getirmenin alemi ne?
Hiçbir şey gelmedi. Mesaj geldi, ben buraya geldim şey yatırma. Ha, mesaj da burada. Ha, mesaj da burada.
Ee, bana da geldi. Oğlum burada. Ben Konya'da yaşıyorum. Oğlum dedi ki baba bir uğrayıver, ben gazı ödedim. Hatta dekont da burada dedi.
Biz namaza gitmedik buraya. Kaç kişi vardı abi? Bin kişi vardı burada.
Polis gidin dağılın dedi. Dağıldı millet.
Polis dağıttı.
Abi olmaz. Aha meşazlarımız burada. Bize yazı attığı mesaj burada. Mecbur muyum? Ben kontrol geldim. Yukarı çıktım sordum.
Millet hala bekliyor bak oralarda orada.
Borcum var mı ben niye attınız diyorum. Biz atarız diyor. Geleceksiniz diyor. Gel, niye geleceğim ben? Alacağı varsa ünlesin. Ben bileceğim varsa çağırsınlar. Yok. Sonuç yok. Ha, işte. Benimki kontrollük bu. Telefon şey. Faturalı mı? Hayır, faturalı değil. Var. Kontrollü.
Yani bir beklentim daha var. Özür mesajı yollasınlar, düzeltme mesajı yollasınlar, bu kadar gülüm.
Şu anda mesela kontrollü saatlere gelen bir sürü insan mağdur burada. Şu anda. Şöyle mağdur. Yani e, kontrollü saatlerde biliyorsunuz kontrol alınıyor ve kullanılıyor. Bittiği zaman alamıyorsun, kullanamıyorsun. E, bana mesela bugün itibarıyla e, ben buraya bildirmeme rağmen saatim değişime gelmediler. sekiz dokuz ay sonra geldiklerinde buraya e, bana bin şey üç bin lira borç çıkarttılar. üç bin lira.
Bak şeyleri var.
Bak şimdi bankaya yatırdım geldim dekontunu görüyorsunuz.
Şeyleri var.
Bakın şu anda Ben müzede memurum.
Aynı şeyden benim aynı şeyden benim kayınpederim de muzdarip.
Bak. Aynı ve bu e, Tüketiciler Derneği'nde gittim.
Aynı şeyden benim kayınpederim de muzdarip.
Şikayet dilekçesi aldım. E P T G'ye yazmamı söylediler. E, başvuru yapacağız ama hani nasıl bir sonuç alabiliriz bilmiyorum.
Sonuç, e amca e, hata bizde, ben Ankara'ya bildirmemişim veya merkeze bildirmemişim. Ya sen beni işimden gayrını alıp koyup da buraya kış kıyamet günü gaz. Ha, yarın bir gün havalar iyiydi ve onun için gaz yok. Şimdi gene gelmiş borcunuzdan dolayı. Sonra da diyor ki dikkate almayın. Nasıl dikkate almam efendim? Benim hiçbir yere borcum derdim yok ki.